İlk nefesini bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Mayıs ayında İstanbul'da bir devlet hastanesinde aldın. Yani oyuna en zor modda başladın. Sen daha üç aylıkken büyük bir felaket oldu ve Marmara depremi yaşandı. Ve maalesef on yedi bin kişi öldü. Tabi daha bebek olduğun için senin pek de durumlardan haberin yoktu. Annen üçüncü çocuğunu kucağına alıyordu. Tipik bir Türk ailesiydiniz. İki de ablam vardı. Anne sütüyle günlerini geçiriyordun. İlk iki yılını ailenin en küçük çocuğu olduğun için büyük ilgiyle ancak biraz yoklukla geçirdin. Babam fayans ustasıydı. Geliri güzeldi ama iş sürekliliği azdı. Bu yüzden haneye giren para miktarı çoktu ama seyrek. Bu da geçiminizi biraz zorlaştırıyordu. Zaten öyle dededen kalma bir eviniz yok. Dayın dededen kalanları yemiş ya da deden zamanında denize sıfır arsayla bir koli yumurtayı takaslamış. Ah o zamanında bize şurası şu fiyata verildi de başlayan cümleler yok mu? Yani sıfırdan bir şeyler inşa etmen gerekiyordu ama Türkiye şartlarında maalesef bu biraz zor olacaktı. iki yaşına bastığında ise enflasyon tavan yaptı. Bankalar battı. İnsanların çoğu işsiz kaldı. Yani baban bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki depremin sarsıntısını yeni toparlamışken iki bin birde işsiz kaldı. yedi yaşına kadar mahallede çocuklarla top koşturarak Beyblade, taso, uzun eşek, simit, saklambaç ve daha hatırlayamadığım bir sürü oyun oynayarak geldin. Munzurluklar da yapıyordun. Evin yaramaz erkek çocuğuydun. Ablalarını çok çektirdin ama ailen seni her şekilde pohpohladığı için neyin yanlış neyin doğru olduğunu pek de ayırt etme derdin yoktu. yedi yaşına basar basmaz okulla tanışma vaktin gelmişti. Bu hem ailen hem de senin için iyiydi. Çünkü annen sen okula gittiğinde biraz olsun rahatlayabiliyordu. Tabii ev işlerinden vakit bulabilirse. Ataerkil olan Türk ailelerinde ne yazık ki kadının görevi çok fazlaydı. Ev işlerini yapardı, temizlik, çamaşır, bulaşık, yemek, ütü, pazar alışverişi ve çocuk bakmak. Yani genel olarak evin bütün yükünü omuzlarlardı. Tabii günümüzde bu yavaş yavaş kaybolsa da hala bu geleneği sürdüren insanlar var. Daha ilkokulda ilk tanışma dersinde toplumsal dayatmaların acımasızlığını öğrendin. Öğretmenin büyüyünce ne olmak istediğini sordu. Bu aslında yarışın start verildiğine dair bir bilgiydi. Sonra ailenin mesleği gibi bilgileri. Ve tabii ki bu da ilk toplumsal ayrıcalığın başlangıcı demek. İşin en kötü yanıysa daha yedi yaşında bir çocuk olmana rağmen sana şimdiden gelecek kaygısı aşılamaya başlamışlardı. Derslerin beş yıl boyunca hayat bilgisi, Türkçe, matematik, İngilizce gibi temel derslerdi. Okuma yazma ve basit şeyleri öğreniyordun. El yazısıyla başlayan serüvenin ortaokula kadar böyle devam etti. Artık on iki yaşındaydın ve ortaokula geçmiştin. Öyle şimdiki gibi dört artı dört artı dört sistemi yok. Aynı sınıfla devam. Derslerinde yoğunlaşmıştı tabii. Biraz daha kafa yorman gereken konular işleniyordu. Zaten sen de ortaokulda müziğe ve resme merak salmıştın. Yavaş yavaş lise döneminin planları da başladı. Seni de gelecek kaygısı sarmaya başladı. Evet, ortalama bir Türk gencinin toplumsal dayatması burada da devam edecek. Çünkü sen bir yarışın içine atılmıştın ve yorulma gibi bir şansın yoktu. Tabi hayatını saran sınavlar silsilesine liseye geçerken gireceğin sınavda eklendi. Sınav sonuçları açıklandı ve lise tercihlerini yapma vaktin gelmişti. Sen de lisede hayal ettiğin gibi yeteneklerine yöneldin ve Anadolu Meslek Lisesi okudun. Lise dönemin biraz hızlı geçti. iki bin on üçte lisenin ilk senesinde Gezi Parkı olayları patladı. Sen siyasetten uzak bir çocuk olarak geçiyordun ama maalesef ki İstanbul'daydın. Ve polis taşlayan bazı provokatörler yüzünden evine giderken bile korkarak gidiyordun. Çünkü polisin müdahaleleri fazlasıyla sertti. Senin dönemin senden sonra liseye geçecek kuşaklara göre çok daha şanslıydı.
Çünkü sen dahil gelecek jenerasyonun kafasını kurcalayan çok büyük bir soru işareti vardı. Okuyoruz da mezun olduktan sonra ne olacağım ben? Ve sen lise dönemindeyken Gezi Parkı olayları silsilesi yetmezmiş gibi bir de ülkende darbe oldu. iki yüz elli bir kişi ne yazık ki şehit düştü. iki bin on altı senesinde dolar tavan yaptı. Ekonomi giderek daha da kötüleşti ve OHAL ilan edildi. Ama yavaş yavaş bunlar sana normal gelmeye başlamıştı. Çünkü her Türk genci gibi sen de bu olaylara alışmaya başlamıştın. Üniversite sınavın ikiye ayrılıyordu. Y G S ve L Y S. Sonradan bu T Y T A Y T olarak değişecek. Yani aslında çok da bir farkı yok. Ufak bir sadeleştirme yapıldı sadece. Neyse, efendi efendi sınavlarına girdin, yüksek notlarını aldın ve hem senden önce hem senden sonra sınava girecek olanlarla aynı kaderi yaşadın. Artan işsizlik oranlarında dört yıllık mezunların pek de iş bulamadığını, bu bağlamda üniversite okumanın mantıklı olup olmadığına karar vermeye çalıştın. Ya lisede eğitimini sonlandırıp sanayiye gidip yaşıtların üniversitedeyken sen ikinci evini alıyor olacaktın ya da efendi efendi dört yıl okuyacaktın. Ama sen dört yılını çöp etmektense iki yıl okuyup kendini geliştirmeyi daha mantıklı görerek iki yıllık bir bölüme gittin. Ve yine yeteneklerinle alakalı bir bölüm okudun. Tabi artık reşit olduğun için rahatça çalışabiliyordun. Kafelerde baristalık yaparak bir yandan ufak da olsa para kazanıp ailenin yükünü hafifletiyor, bir yandan da çalışma hayatının ne kadar emek sömürücü olduğunu anlıyordun. Ve iki bin on sekiz yılında sen üniversitedeyken ekonomik kriz patlak verdi. Türk lirası çok fazla değer kaybetti. İşsizlik oranları daha da arttı. Çoğu Türk gencinin yaşadığı gibi senin de içini karamsarlık sarmıştı. Acısıyla tatlısıyla üniversiteni bitirdin. Artık yirmi yaşında mezun bir gençtin. Yaz bitsin bir portfolyo hazırlayıp işe başlarım düşüncesiyle çalıştığın kafede vakit öldürürken yeni bir barista işe alındı. Ve sen de hayatının aşkıyla tanıştın. Önce ufak birbirini tanıma aşamaları, tatlı flörtleşmeler derken artık birbirinizden ayrılamaz iki insan olmuştunuz. Tabii iş arama sürecin ne yazık ki kışa sarktı çünkü iş bulamadın. Üniversiteden her mezun olan genç gibi senin de kapılar yüzüne teker teker kapandı. İşverenler ya deneyimli birini istiyorlardı ya da tanıdık. Sen öyle işsiz bir genç olarak hayattan bunalmış, sıkılmış bir vaziyette günlerini geçiriyordun. Kafeye çıkıp iki sohbet edelim desen cebinde para yok. Güzel bir bilgisayar alalım desen babanın kredi kartı borçları yedi sekiz ay sonra hafifleyecek. Aktivite olsun, spora falan gideyim desen spor salonuna ayrı, beslenmeye ayrı para lazım. En azından müziğe devam edeyim diye düşünerek sokak müzisyenliği yapıp ufak tefek para kazanarak ümitsiz bir şekilde günlerini geçirmeye başladın. Ve iki bin yirmi yılında pandemi patladı. İlk günlerinde insanlar maskeyle gezenlerle dalga geçerken ölüm haberleri arttıkça sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Karantinalar başladı ve eğitim online oldu. Tabi bu süreç iki bin yirmi bir yılına kadar sürdü ve sen işimi kurayım sonra evlenirim hayallerini kurarken pandemide sokak müzisyenliği bile yapamaz oldun. Tabi senle beraber binlerce insan da işsiz kalmıştı. Bu süreçte internetten freelance işler aradın ve şans eseri güzel bir iş tutturdun. Öyle çok gelirin yoktu ama akmasa da damlıyordu. yirmi bir yaşında arkadaşların çoğu hala üniversite okuyordu. Sense hayata atılmıştın. Mesleğinle alakalı portfolyolar hazırladın ve işlere başvurdun. Ayrı eve çıkma gibi bir ihtimal yoktu. Zor bir hayattı ama içinde hep bir ümit vardı. Birkaç iş görüşmesinden sonra ilk işin hayırlı olsun. Asgari ücret artı sigorta. Yemek mi? Yok. Henüz tecrübesizsin. Peki yol? O da yok. Tecrübesizsin. Yani zaten genelde ilanların çoğu en az beş yıl deneyim arıyordu. En azından mesleğimi yapacağım düşüncesiyle kabul ettin. Zaman geçtikçe patronunun çok da bir şey bilmediğini, sadece parası ve çevresi sayesinde işler aldığını, daha doğru dürüst mail bile atamadığını ve ilkokul mezunu olduğunu fark edince iş hayatının acımasızlığını anlamış oldun. Ama hoş geldin maalesef hayatın gerçekleri.
Sen işini eline alınca bu süreçte evlenme kararı aldın. Çünkü fiyatlar her geçen gün artıyordu. Ama senin maaşın hep sabit kalıyordu. Aileni duruma ikna ettin ve ufak bir düğün yapıp evlendiniz. Eşinle beraber küçük, ucuz, biraz eski ama mutlu olabileceğiniz bir ev tuttunuz. Neyse, zamlar zamları, mesailer mesaileri kovalarken iki bin yirmi üçte altı Şubat depremi oldu. Bu süreçte halk yine birlik beraberliğini gösterdi. Ama bazı fırsatçılar da her şeye zam yaparak bunu değerlendirdi. Senin ev sahibin de bunlardan birisiydi. Hatay'dan akrabalar gelecek bahanesiyle kiranı zam sınırı olmasına rağmen yüzde yüz arttırmayı, arttırılmaması halinde de evi boşaltmanı talep etti. Tabi sen direndin. Avukatlarıydı falan derken aldığın tehditler sonucu evini mecburen boşaltmak zorunda kaldın. Çünkü çoğu insan iki yıl yatar çıkarım kafasıyla ekmek keser gibi insan kesiyordu. Artık kendi işinde yeni kiranı da çıkartacak parayı alamayınca mecbur kalıp işinden ayrılıp bir çağrı merkezinde işe girdin. Belki kendi işin değildi. Belki okuduğun bölümlerle uzaktan yakından alakası yok ama önceki işinin iki katını kazanıyordun. Sana mantıksız geliyordu ama buna katlanman gerekiyordu. Çünkü önemli olan ne kadar mutlu olduğun değil, ne kadar hayatta kalabildiğinde. Sosyal çevre edinmeye çalışıyorsun ama iş yeri dışında fazla görüşemiyordun. Sorduğunda birisi öğretmenlik okudum atanamadım, para lazım diye burada çalışıyorum. Birisi sağlıkçıyım normalde ama iş bulamadım gibi hikayeler anlatıyordu. Onlar da senin gibi hayalleri olan gençlerdi ama hayallerini gerçekleştiremiyorlardı. Arkadaş çevrene baktığında birçok arkadaşın işsiz ya da okuduğu okullardan alakasız işlerde çalışıyor. Babasından kalma hazır düzenin başına geçen, evi arabası altına verilen şanslı çocuklar her gün farklı yerde tatil storiesi paylaşıyor. Lisede okulu bırakıp ticarete ya da sanayiye gidenler üçüncü ellerini alıyor. Bir yerde tanıdıkları olanlarsa dokuz beş rahat rahat çalışıyor. Sen de yirmi dört yaşında yetenekli ve zeki bir genç olmana rağmen işsiz, başarısız, beceriksiz insan damgasıyla damgalanıyorsun. iki bin yirmi üç yılından sonra hayatın iyice yokuşa sardı. Sürekli ekonomik krizler, protestolar, enflasyon, sosyal kutuplaşmalar, adaletin yerini bulmadığı haberler derken iki bin yirmi beş yılına ay sonunu kıt kanaat getiren bir genç olarak sağ salim geldin. Eşin de sana yardım amaçlı işe girdi. Bu süreçte ev araba hayali kurdunuz ama hayalden öteye gidemedi. Çünkü gelirleriniz asgari ücretten fazla olsa bile kirasıydı, faturasıydı, marketiydi derken pek de kenara atılacak paranız kalmıyordu. iki bin yirmi beş yılının yaz ayında bir gün yastığa başını koyduğunda düşüncelere daldı. Şehit haberleri, orman yangınları, mülteciler, enflasyon, ekonomik kriz, susuzluk sorunu, çocuğa tacizler, hayvana şiddetler ve kadın cinayetleri, siyasetçilerin sürekli taraf değiştirmesi, sosyal kutuplaşmalar, sürekli kavga, cinayet, saldırı haberleri. Kafanın içinde milyonlarca soru vardı. Acaba çocuklarıma nasıl bir gelecek bırakacağım? Yarın hangi habere uyanacağım? Bu kısır döngü ne zaman bitecek? Acaba şu an yirmi yaşındaki gençler ne hayaller kuruyor? Ama sonra içinden bir ses dedi ki biz neleri atlatmadık, bunu da atlatırız ve uykuya daldım. İyi uykular dilerim. Evet dostlar, çok istediniz ve Mozi de yaptı. Ne yazık ki Türkiye'de ortalama bir gencin hayatı böyle. Bu videoyu izleyen on sekiz yirmi yedi yaş arası çoğu kişi anlattığımı az çok yaşamıştır. Ben bu videoyu hazırlarken herhangi bir siyasi taraf gözetmeden sadece ya biz bunları yaşadık be dedirten olayları anlattım. Yorumlarda da aynı şekilde siyasete girmeyin lütfen. Çünkü siz yorumlarda birbirinize saydırırken siyasetçiler bankada paralarını saydırıyor. Buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutma. E o zaman Mozi kaçar.